Düzenlenen 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü etkinliklerine hepiniz hoş geldiniz. O geceyi anlamak ve geleceğe umutla bakmak için şimdi kıymetli konuklar, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan birazdan bizlere hitap edecekler.
Buradan selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde hain kalkışmanın 9. yıl dönümünde sizlerle bir aradayız. Gözlerini kırpmadan şehadete yürüyen bu kardeşlerimiz hem şahsiyetleri hem de kabiliyetleriyle temayüz eden vatan müdafileriydi. Ve cesaret abidesiydi. Onlar Türkiye'nin akıncı beyleriydi. Pür nur olsun. Rabbim onları Peygamber Efendimiz'e inşallah komşu eylesin. Şehit, şahit olan, hazır bulunan demektir. Saldırıya maruz kaldı. 21. asrın haşhaşileri olan babacığım, benim şehit olmamı istemiyor musun? Şehitlerimiz ise daima hayırla yad edilecek. Bu milletin gönlünde ayrı bir yer tutacak. Devletine ihanet edenler, milletine kurşun sıkanlar, ruhunu bir dolara satan alçaklar bunun bedelini mutlaka ödeyecekler. Cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur. Dönme bilmeyiz, yürürüz.
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره في دين الله.
Şehadete yürüdü. 62'si polis, 184'ü sivil, 5'i asker.
Üyesiydi Halil İbrahim Yıldırım. Hayat dolu bir insandı. Gençliğin ilk çağları nasılsa bir insanın işte öyleydi. Bir evlat, çalışkan bir insandı.
9 yıl önce Türkiye Cumhuriyeti'ne düzenlenen bu haince terör örgütünü kınıyoruz.
15 Temmuz darbe girişiminin duyurulmasının hemen ardından motosikletiyle Bayrampaşa Çevik Kuvvet binasına gidiyordu yolcu.
Bugün bu meydanlarda şimdilik bizimle var olan bu vatan benden sonra evlatlarımla var olacaktır.
Binayı kuşatan ve ısrarla püsküren hainlerle polislerin arasında kaldı.
Hiç kimse bu ülkeye nifak tohumları ekemez. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, her zaman var olacaktır, her zaman da var olmuştur.
Gerçi gönüllüydü orada bulunanların her
Biz çok mutluyuz. İyi ki başarmışız. İyi ki o gün meydanlara çıkmışız. Ve yine o günü kutlamak için yine meydanlardayız. Böyle bir şey olmasın. Olursa yine halkça meydanlarda olacağımızı söylüyoruz yani.
olarak olay yerinde şehit oldu.
İnşallah bir daha Allah bize bu günleri göstermesin. Bir daha böyle darbe girişimleri olmasın. Vatanımız, milletimiz, bayrağımız ilelebet sonsuza kadar yaşasın, dalgalansın.
Mehmet Şefik Şefkatlioğlu'nun eşi.